Herkese merhaba. Biliyorum geç kaldım ama sabah bir danışmanlığım vardı. Hemen onu kapatır kapatmaz size geri döndüm. Şimdi günün özetine geçecek olursak haftaya bizler Yay burcunda başlıyoruz. Yay demek, gezmek demek, dolaşmak demek, eğitimler almak demek, yeni yerler keşfetmek demek, dua etmek demek, hak hukuk konuları demek. Bununla geçireceğimiz bir iki buçuk gün bizleri bekliyor olacak. Ardından saat 16.21'de Ay Venüs kavuşumuyla birlikte ikili ilişkiler açısından gayet güzel bir zaman dilimi olacak. Sevdiklerinizle birlikte dışarıda olmak, onlarla birlikte gezmek, alışveriş yapmak, birbiriniz hakkında konuşmak, geleceğe dair planlar yapmak için hayaller içinde güzel saatler diyebilirim. Daha sonra 19.21'e lütfen dikkat edin çünkü Ay Lilith karesi var. Bu şu anlama geliyor. Lilith bizim içimizdeki karanlık yönümüz. Bununla alakalı kendimizi sorgulayabiliriz. Belki inançlarımız, belki aldığımız eğitimler, belki daha fazlasını yapmak istiyoruz ama kendimizi eleştiriyoruz ve geri planda kalıyoruz. Bununla alakalı zorlanabiliriz. Ayrıca bayanlarla da alakalı bizleri eleştiren durumlara maruz kalabiliriz. Takıntı yapabilirler, bizlere manipülatif yaklaşabilirler, bizleri sorgulayabilirler, bizleri karamsarlığa itebilirler. Bu anlamda zorlanacağımız etkiler söz konusu. Fakat biz iyi niyetli olduğumuz için bunu belki içimizde gerçekten zorlanacağız ve bu duruma belki katlanamayabiliriz. Bu bizi gerçekten zorlayacaktır. Bence dua edin. Bu durumu yaşayanlar dua edin, dışarı çıkın, gezin, eğitimleriniz varsa onlara yönelin, kimseyle münakaşa etmeyin, kimseyi dinlemeyin. Aksi takdirde onlar sizi böyle eleştirirken moralinizi bozup huzurunuzu kaçırabilir. Herkesin gününün iyi geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler.